Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir vlog çekeyim dedim. Çünkü yeni bilgisayar aldım.
Ver.
Şöyle göstereyim. Parçaları şurada, kasada şurada.
Değil mi işlemci?
Yeni bir bilgisayar aldım, sizlerle göstereyim dedim ve bunun için de bir vlog çekeyim dedim.
Sökmedim mi daha? Çıkartma.
Ee, evet şimdi hepimiz eve toplandık.
Ver. Yıldızı.
Evet beyler, selam verin. Fako, Emre, Murat. Bizimkiler burada bilgisayar temizliyor. Emre, Hapçı Emre.
Macun çekeceğiz.
Selam ver Hapçı Emre.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Burada atların prensi Fako var.
Atların ne alaka amına?
Burada da Murat var.
Ne bunlar?
Daha demin buraya bir slime yapıştırdı da. <laughs> Yani öyle işte arkadaşlar. Bu öyle bir vlog olacak. Bunda hani sürekli aynı videolardan sıkılmışsınızdır diye arada böyle vlog atayım dedim. Bu videonun ana amacı yani yeni bilgisayar aldım işte, sizlere göstereceğim. Bir de onu takacağız işte. Ee, öyle hani ufaktan şöyle göstereyim. Şöyle parçalar. Bu da bilgisayarı. Videonun ilerleyen kısımlarına tekrardan devam ederiz.
Ondan sonra zaten macun çeken yer çıktı.
Evet, thumbnail için, küçük resim için çekimleri yaptık arkadaşlar. Şimdi e, sizlere daha net bir şekilde göstereyim aldıklarımı. Şöyle kamerayı çeviriyorum. Bakın bir tane M S I'nin bilgisayarından aldım arkadaşlar. Zaten son halinde gösteririm. Adam zımpara çekiyor sanki. Bir tane şöyle iki tane RAM aldık arkadaşlar. on altı gigabayt. E, S S D aldık. Daha demin...
Arkadaşlar o anlatamıyor.
Ya ne hal?
Ya oğlum bak.
Daha demin... Sanki zımparanı çeksene sen, zımparanı çeksene.
Bak <laughs> bak pompalayacağız.
Sen zımpara. <laughs> Pompalıyor musun?
Pompalayacağız.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Şöyle S S D, RAM, e, işlemcimiz, tabii ki de R T X üç bin altmışımız arkadaşlar, ekran kartımız.
Kanka o önemli var.
E, bir tane kule tipi soğutucu aldık. Diyeceksiniz lan amma koydum valla otuz bin lira vermişsin, bunun sıvı soğutucusu nerede?
Diğer
Onu bir sonraki ay alacağım arkadaşlar, para kalmadı.
çapraz aç.
Bir tane şöyle bir anakart aldım, bir tane de şöyle bir power aldım. Power mı oluyor? Aynen power değil mi?
Power supply.
Power ne?
Power supply.
<laughs> Neyse işte bir tane de power supply.
<laughs>
İşte bunlar burada da ne yapıyorsunuz burada arkadaşlar?
İnce tornavida yok mu ya?
Selamünaleyküm.
Büyük geldi ya.
Büyük gel. Burnu da güzelmiş, bu yakında düşen bu burun ya.
Düşmez kardeşim.
Bir de şöyle uzaktan çekeyim arkadaşlar. Evet, e, böyle işte.
Başım ağrıyor.
Başım mı ağrıyor senin? Sen ben kıyamam ya. Kıyamam ben.
Başım ağrıyor.
Kulağa bak. Onun dışında bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi yeni bilgisayarla güzel videolar gelecek. Bu tarz vlogların devamını istiyorsanız kesinlikle aşağıdan like'a abanmayı unutmayın. Sen de şu zımparayı artık çekme bir ya.
Ya oğlum bir dur ya.
Oo, durana kampan basıyor.
Al kardeşim. Ryzen Sporting.
Malı getirdin mi malı?
Yani sen
Getirdim mal, taze mal, çiçek.
Göster göster. Arkadaşlar yeni monitör de geldi. Sağ olsun.
Bir yıldır benimleydi.
<laughs> artık artık benim oldu.
İyi günde kötü günde.
Evet.
Oğlum eğer monitör bulamazsam yer alırım.
Öyle bir şey yok kardeşim, benim oldu artık. Kardeşim vlogdayız, ne düşünüyorsun?
Lan yoruldum lan. İşten geldim, üç saat sonra geri işe gideceğim. Böyle bir şey olabilir mi? Ya?
Evet arkadaşlar, aramıza yeni bir piç daha katıldı burada.
Uyumadan gideceğim lan. Şşş. Ha.
Bu arada arkadaşlar bir çorabım yok. Teşekkürler kardeşim. Şimdi ekipman hakkında ne düşünüyorsun?
Ekipmanlar oğlum, bu kule tipi soğutucu bu değil ki ama.
Oğlum.
Sen yanlış almışsın oğlum. Bu kırmızı, ben bunu takmam.
Ne düşünüyorsun ekipmanlar hakkında?
On numara kardeşim.
Bunların hepsini sen takacaksın ya.
Aynen.
Arkadaşlar işte ee, ekipmanlar bu şekilde.
Bir de kendimi görseydim keşke. Oğlum bu kasa ne lan? Ortada fanı yok. Arkadaki fan renksiz dandik kasa almışım.
Ya sus. Evet arkadaşlar e, ekipmanları birazdan açacağız. Onları açarken de güzel sıfır seslerini de duyarsınız. Tamam söyle.
Neydi lan? Sıfır maliyetle neydi? Bilgisayar dükkanı açma. Tut tut tut.
Ya.
Sıfır maliyetle bilgisayar dükkanı.
Ya yaptığın şeye bak ya. Yaptığın şeye bak ya.
Tas kafa bunun. Monitörü yüz altmış beş hertz monitörü sana bırakayım. R T X üç bin altmış alıp gideyim.
Aha. Ha tamam. Umut daha bu çektiklerimizin hiçbiri kayıtta değilmiş. Bir daha çek.
Kayıttaydı orası, şu kırmızı ışık yanıyor. Kim
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz bilgisayarı ufaktan dizmeye. Kutu açılımlar bende söyleyeyim. Evet ilk önce RAM'lerimizi açtık.
Daha önce açılmış bu.
Bu RAM'ler yan, ışıkları yanacak mı buralar kırmızı?
Hayır oğlum, salak mısın? Işık, ışık.
Yemin et. Açtık arkadaşlar böyle RAM'lerimiz var.
Ha, kırmızı RAM mi olur? RAM R G B olur.
Ha neyse şöyle göstereyim. Ee, sen say ben anlamıyorum fazla.
sekiz gigabayt bu. üç bin iki yüz D D R dört. iki tane var, on altı gigabayt. Dual kit.
Çek çek orayı çek. Suda kalsın böyle.
Şimdi burada bir tane Çin malı küçük şey, e, kule tipi soğutucu var. Dışarıdaki fotoğrafın böyle bok gibi durduğuna bakmayın. İçindeki müthiş aslında.
Dur içinde açın nereye çekiyorum?
Fotoğrafta kötü gözüküyor.
Bunu çekiyoruz.
Çok iyi.
Oy. Şimdi M iki S S D'mizi gösterelim. Burada yine açılmamış.
beş yüz gigabayt.
Ee, burada garanti belgeleri. Şunlar şurada dursun da.
En ucuz marka yine Kioxia.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu da bu şey. Ana.
Ne göstereyim sen bir karar ver artık.
Ya oğlum azıcık şöyle. Ben de gösteriyorum böyle.
Tam ikisine ikisi de. Sonra buna zoomlayacağım biraz.
Şöyle, şöyle poz verin. Ne bekliyorsun amına koyayım?
Oğlum bu ne böyle?
İşlemciye gelelim arkadaşlar. İşlemcimizi de şu şekilde açıyoruz. İçinden bir tane soğutucu çıkıyor. Asıl işlemcimiz burada arkadaşlar. Ryzen beş. E, Ryzen adamdır. Intel kullananlar. Lütfen videoyu kapat.
Intel en iyisidir bu arada.
Bunu nereye takacağız bu arada? Nereye yapıştıracağız bunu?
Anam. <laughs> Oğlum sen sorma, zor tutuyor söyleme. Oğlum böyle soru sorulur mu ama?
Ya. Lan. Aaaa!
Aa!
Ha ne oldu?
Hastane kapatmış, ne alacağız?
Pastane kapandıysa yapacak bir şey yok o zaman.
Oğlum bu saatte pastane mi açık olduğunu sanıyorsunuz?
Vallahi oğlum.
Ama
Ekipmanlara devam edelim arkadaşlar. Gelin. Bu şekilde Ryzen işlemcimiz var. Anakartımıza gelelim <laughs> arkadaşlar.
daha ne olduğunu bilmiyor adam.
Şimdi bu şekilde görüyorsunuz Mortar Max. Şöyle açayım.
Mortar.
Ee, şöyle açalım bu şekilde. Bunu da şimdilik şöyle yere bırakalım arkadaşlar. Bu arada göstereyim. Dur göstereyim. M S I bak. Çek kardeşim M S I. Tamam, çıkarmamamız gerekiyormuş arkadaşlar. O yüzden bunu zevk.
Arkasına dokunmamamız lazım o yüzden.
Tamam. Power ne? Power Supply.
Güç kaynağı.
Power Supply'yi bizi gösterelim.
Supply ne oğlum? Supply. altı yüz elli watt.
Bunu bu arada İstanbulluyum arkadaşlar. Bunu bu nereden açılıyor?
Ağrılı bu arada.
Bunu bu arada vallahi hiç açmadım. Şimdi ilk defa açıyorum. Ha, bu arada çek kardeşim. Hani GeForce, Ryzen, Intel.
Hepsinde uyumlu işte.
Aynen. Açalım ilk defa. Oo, yeni şeylerin kokusu.
Bu da bu da Çin malı bu arada, en ucuzundan.
Ya buradan da çıkaralım. Çok ağır lan. Şimdi geldik ekran kartına. Arkadaşlar hatta şurayı açalım ya. Bomba gibi bir ekran kartı geliyor. Aa, kapı kapı.
Arkadaşlar bilgisayar geldi galiba.
Arkadaşlar kapı çalıyor da şu an. Kim o?
Kim o? Tesisatçı, biz tesisatçı istemedik kardeşim, bay bay.
Arkadaşlar hırsız geldi bunu çalmaya.
Arkadaşlar hırsız. Kim o?
Bak açma diyor Murat.
Alo. Açıyorum.
Huggy Wuggy gelmiş arkadaşlar.
Yine mi korkutalım seni?
Ben tesisatçı istemedim.
Huggy Wuggy gelmiş. Arkasında da Huggy Wuggy'nin karısı var.
Korkmak istiyor. Arkadaşlar. Neyse devam edelim biz arkadaşlar ekran kartını açmaya. Şimdi e, lan amma nereye çekiyor?
Ne oğlum?
Şuraya çeksin arkadaşlar, ekran kartını da açıyoruz. Zor zar zor.
Zor zaten.
E, Aorus ekran kartımız arkadaşlar. E, sağ olsun.
Gigabyte'ın Aorus bu arada.
Sponsor değil bu arada arkadaşlar. Ben aldım hepsini. Şimdi şöyle açalım ek ekran kartını aç.
Belli zaten sponsor ve dandik ekran kartı mı gönder?
Ya ana. Evet arkadaşlar ekran kartını artık sonunda açabildik. Evet şimdi ekran kartını çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Sigara içeceğim. Tut Emre, tut biraz kameramanlığı sen yap.
Hay senin anan. <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar bu arada orijinal GeForce R T X e, Aorus.
Arkadaşlar.
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Herkes sessiz olsun arkadaşlar. Şey ses açıyorum. Tamam.
Ha.
Evet A S M R.
Tamam.
O da değiştirelim.
Kardeşim çalışma zamanı buna.
Gel o da değiştirelim.
Harbi harbi.
Tamam gel gel son vallahi.
Gel o da.
Tamam küstük küstük.
Şimdi arkadaşlar trip attık biraz, şimdi açıyoruz ekran kartını. Açıyorum, hazır mısınız arkadaşlar?
Oo.
Geliyor geliyor geliyor.
Oğlum videodan önce de açmıştın onu zaten.
La açmadım.
Açmış açmış.
Aa.
Ya bozuyorlar videoyu.
Aç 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 aç.
Oğlum bu ekran kartı bok gibi ya.
Oo.
Şşş, geliyor. Oy.
Bu ne amına?
Evet şimdi tekrar biraz daha yakın çekim arkadaşlar. Burada GeForce R T X yazıyor gördüğünüz. <laughs> Neyse arkası da bu şekilde arkadaşlar. Aorus yazıyor orijinal.
Niye?
Şimdi arkadaşlar bir zevkli yere daha geldik. Şşş, arkadaşlar sessiz ses açıyorum.
Emre yakın çekim.
Yakın çekim alabilir miyiz?
Hiç rahatlamadım lan.
Lan para niye
O neyle?
O neyle kardeş
vermiyorsun?
O neyle kardeş yarısını bana ver.
bana da ver ha.
Lan
Bana mı?
Yavaş lan, kaç tane alıyor?
bana da bana da.
Bir dakika oğlum.
Bana da.
Benim ayı çekiyor.
<laughs> Arkadaşlar.
Bana da ver, bana da. Bir tane mi ver?
Vay ananı s*** parasını ben verdim, ben bir tane verdim amına koyayım.
Ha oğlum.
Nereye çekiyor? Nereye çekiyor?
Bir tane monitör var, bunu çekeceğim, bir tane
Ne yapıyorsun lan?
Ha?
alacağım, üç
Ne aldın?
Bir şey almadım ki oğlum.
Arkadaşlar bu arada slime aldım, sizlere göstereyim dedim.
Murat.
Bakın böyle rahatlıyorsunuz.
Bassana Murat'ın üstüne yüz.
Kanka tavan atmayan piç.
Tamam vallahi.
Çok çok çok.
Arkadaşlar şimdi anakartımızı açıyoruz.
Arkadaşlar saat iki buçuğa kadar geldi. Hala uğraşıyoruz. Daha bitmedi. beş kişi başladık, üç kişi gidiyor. Ve Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Öpüyorum alnını.
Öpüyorum annemden. Evet arkadaşlar, bayağı bir uğraşın sonucunda artık şimdi büyük ihtimalle çalışması lazım. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çalışır büyük ihtimal, umarım yani.
O zaman düğmeye basıyoruz. Hazır mısın? Bas bakalım.
üç, iki, bir.
Oo, iyi çalıştı, güzel.
Zıı.
Evet arkadaşlar, şimdi her şey hazır. İkinci monitörün de bağlantılarını kuruyoruz. Onun dışında onun dışında ne söylemek istiyorsun?
Hiçbir şey. Çok yoruldum. iki saat sonra işe gideceğim.
<laughs> Evet arkadaşlar, sonunda kaç saat sürdü lan?
Ben buraya on iki buçuk gibi geldim. on iki gibi geldim ama.
on ikide başlayan maceramız gecenin üçü beş geçesinde bitti. Ee, sonunda <laughs> bilgisayarı sonunda toplayabildik.
iki saat sonra işe gideceğim.
Şöyle göstereyim son, son kez. Ee, yarın güç kablosu gelecek. İşte kasa bu şekilde. Bilgisayar da bu şekilde. Etrafta bu şekilde. Evet, o zaman bir vlogun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarz vlogların devamını istiyorsanız kesinlikle aşağıdan videoya like atmayı unutmayın.
E, en az iki bin like.
Ne iki bin oğlum? on bin like bekliyorum arkadaşlar.
Ha o.
Daha fazla bu tarz vlogların devamını istiyorsanız kesinlikle like'a abanmayı ve kanalıma da yeni geliyorsanız abone olup e, yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman yeni bilgisayarımız hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Daha iyi videolar gelecek. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.